Merhaba. <laughs> Dört kere kamerayı düşürdüm ya çekim yapacağım diye. Beceremedim bir türlü. Çok az vaktimiz var. O yüzden hemen tekrar merhaba deyip hemen konuya girmek istiyorum. Ve birinci sözüm, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Biliyorum çok uzun süredir hiçbir şey çekemiyorum. Ama hala buna rağmen bana dün bile ya kardeşim sen neden YouTube'a devam etmiyorsun? Ya ne yapacağım YouTube'da falan dedim ama ona rağmen yorumlar geliyor videoların altına. Hala bana mesajlar geliyor. Dedim ki o zaman tamam, devam etmemiz lazım. Ama çok özür dilerim. Öncelikle bu arka plan için e, kamerayı konumlandıramadığım için kendimle gayet şişko görünüyorum. Bir B N L'e gidecektim, o yüzden böyle giyinmiştim. E, fakat bir anda oturdum ve dedim ki tamam ya, notlar alıyorum. Çünkü benden istediğiniz bir video vardı. Sürekli aklımda ne zamandır atacağım atacağım bir türlü atamadım. Hemen onun notlarını aldım, aklıma gelenleri. Ve dedim ki niye dedim beş on dakika bir video çekip çıkmayayım. Editleyemeyeceğim muhtemelen. Hiç vaktim yok. Bir de ben daralıyorum, uğraşamıyorum böyle şeylerle. İnşallah bir gün uğraşırım. O yüzden beni affedin şimdilik. Biraz doğaçlama bir video olacak. Kusuruma bakmayın. Ee, hemen lafa giriyoruz, başlıyoruz. Öncelikle bir açıklama yapmam lazım biliyorum. Açıklamayı da yapalım, öyle başlayalım. Ölümler, ayrılıklar, kazalar hala daha şu anda bilmiyorum ellerimin değil mi içinden belli oluyor. İzleri var bakın, ellerimi tam olarak bastıramıyorum. Ee, ayağım keza hala iyi durumda değil ama çok şükür sizlerin karşısına çıkacak kadar enerjim var artık. Karşınızdayım. O yüzden e, söz veriyorum daha disiplinli, daha sağlam, daha sıkı bir şekilde bu videoları çekeceğim ve birlikte böyle devam edeceğiz. Nasılsınız? <laughs> Orta Doğu'da yaşayanlara nasılsınız diye sorduğum zaman sonra kendi kendime böyle bir kahkaha atıyorum. <laughs> Nasıl olabilir ki falan diye. Ee, ben Bangkok'tayım. <laughs> Enerjimden görüyorsunuzdur ama arkadaşlar dünyanın e, hali hal değil. O yüzden buranın da oradan çok farkı yok diyeceğim ama orası her zaman tabii farklı bir durumda. O ayrı mesele. Ama buralarda güllük gülistanlık değil. Bunu daha sonraki videolarımızda konuşacağız. Ee, daha çok size Tayland'dan, Bangkok'tan falan bahsetmek istiyorum ve edeceğim de zaten. Hatta İngilizce videolar da çekeceğim. Ama ondan önce size verdiğim bir söz vardı. Mütercim tercümanlıkla ilgili. Onun notlarını aldım. Biraz da karışık not aldım fakat artık bunu anlatmak istiyorum. Çünkü ilk dönem bitiyor, ikinci döneme gireceğiz. Bunlar size lazım olacak biliyorum ama bundan sonraki kısımlar biraz daha bu kadar spesifik olmayacak da daha genel hayatla ilgili bir şeyler olacak. Bu arada bir ara kendimle ilgili ya bu hatun konuşuyor ama bu kim videosu da çekmem gerektiğini düşündüm. O da tam bu videoyu çekerken aklıma geldi. Neyse onu da yapacağız. Her şey sırayla. Ya da bir anda karma karışık, bilmiyorum artık nasıl olursa. Şimdi efendim mütercim tercümanlık. Bu bölüm Türkiye'de özellikle kallavi üniversitelerde e, biraz kapanma endişesiyle de karşı karşıya gelinmiş durumda bildiğim kadarıyla. Çünkü artık e, öğrenciler biraz daha seçimlerini daha ticari yaptığı için hani ben nasıl para kazanırım?
Aslında videoların altında da konuşuyoruz bazen siz yorum yazdığınızda da, neyse bu yine başka mesele, dağıtmayalım olayı. Ee, bu bölümler tabii biraz daha az tercih edilir oldu. E, fakat ben yine de e, bundan bahsetmek istiyorum. Bu işi de yapan hala biri olarak. E, bu arada bu işi şu anda nasıl yapıyorum? Son bir iki aydır İngiltere'de bir firmanın çevirilerini yapıyorum. Zaman zaman onlara yardımcı oluyorum. <laughs> Bir şey söyleyecektim de biraz özel olacak diye söylemeyeceğim. En son hatta bana dediler ki ya Melisa Hanım siz her şeyi yapıyorsunuz. Siz Norveççe de çevirirsiniz. <laughs> Bu benim iş hayatımda çok başıma gelen bir durum. Çünkü ben daha önce de yıllar önce bir yerde benim C V'me baktı biri ve dedi ki ya hocam senin bilmediğin şey bilmediğin dil yok. Sen eminim İspanyolca'da anlatırsın. Ve ne oldu biliyor musunuz? Ben altı ay <laughs> İspanyolca çalışıp derslere gittim ama biraz Almanca ile Rusça ile aklımda bağlantı kuruyordum çalışırken ve anlattım. Şu an hiçbir şey hatırlamıyorum ama o zaman tabii ona konsantre olup anlattığım zaman gayet de mantığını anlayıp gidip o günkü dersini yapıyordum, anlatıyordum. Neyse tabii bunu lütfen e, alanını okuyanlar yapsın. Konuyu dağıtmıyoruz, hop geri dönüyoruz. Şimdi benim mütercim tercüman okuyan, e, tercümanlık okuyan arkadaşlarım maalesef genelde e, devlete atanmak durumunda kaldılar. Tercihlerini bu yönde yaptılar. Neden? Çünkü özel sektör zor bir yer. Çok fazla develenmek lazım. E, K P S S de çok kolay bir yer değil. Fakat herkes benim kadar manyak olduğu için bir risk alıyor ama on tane yirmi tane risk almıyor. <laughs> Akıllılık yaparak tabii ki. O yüzden e, biraz daha bu yolu tercih ediyorlar. Benim İngilizcesi çok iyi arkadaşlarım ve çok güzel bölümlerden mezun olan arkadaşlarım da devlete atanmayı tercih etti. Hatta bu arkadaşlarımdan biriyle bir gün yolda giderken onun başka bir arkadaşını gördük. Bu hanımefendi Boğaziçi tercümanlıktan birincilikle mezun olmuş ama K P S S sırasındaydı mesela. Herkesin kendi tercihi tabii, diyecek bir şey yok. Ee, ben bu işe nasıl başladım? Önce onu söyleyeyim. Aa, babam arkadan mesaj attı. Bangkok'ta e, çok fazla kaza oluyor. Bu olan kazalarla ilgili ona bir video yollamıştım. Niye bunu açıkladım bilmiyorum. Oluyor böyle şeyler. YouTube videolarında değil mi? Bir de editlemezseniz işte böyle herkes her şeyi biliyor. Şimdi ben nasıl <laughs> başladım? Ondan bahsedeyim. Ee, Kocaeli'de, İzmit'te Başarı Tercüme diye bir yer var. Yıllardır işini bu kadar düzgün yapan, bu kadar seviyeli ve bu kadar başarılı yapan nadir yerlerden biri olduğuna inanıyorum. Kendi iş hayatımda da karşıma çıkmış. Onlarla başladım. İyi ki de onlarla başlamışım. Hala da ilişkilerimiz çok iyi. Harika insanlar. Buradan öpücükler, sevgiler. Çok özledim onları. İlk onlarla başladık. Onların sayesinde yol kat ettim. Ve ben ilk defa e, o zaman e, ismini unuttum. Karaosmanoğlu. Ne Karaosmanoğlu'ydu? Muhakkak İbrahim vardır başında <laughs> diye düşünüyorum. E, belediye başkanıydı. Amerika'dan milletvekilleri gelmişti ve ben çok gençtim. Oraya gittim.
Aslında bence ben o gün güm diye çarptım, afalladım. Hatta orada bir Türk vardı, bana çok yardımcı oldu sağ olsun. Fakat orada başkaları da vardı ve benim İngilizcemin çok iyi olduğunu, o gün çok iyi iş çıkardığımı vesaire söylediler ama ben tabii öz eleştirisi biraz fazla yüksek ol-, biri olduğum için o gün çok rezil olduğumu düşündüm ama bu rezillik o günde bir başladı ve ondan sonra bayağı bir süre devam etti. Tercümanlık meselesinde rezil olmayı göze almazsanız ben hiçbir aşama kaydedebileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü bu, e, doğaçlama yaptığınız bir canlı yayın gibi düşünün. Ve yaş aldıkça böyle kendinize güveninizin geldiği, artık her şeyi çeviririm, benim için hiç sorun yok dediğiniz bir şey. Ama onun tadını almaya başladığınız zaman bu iş o kadar muhteşem bir şey haline geliyor ki anlatamam size. Benim, e, ilk tercümanlık için gittiğim noterde ben üç dilde yemin, e, almıştım ama İngilizce için daha çok gidiyordum. Almanca için bugüne daha çok yazılı çeviri yaptım Almanca için. Rusça ile de ilgili de öyle çok çok daha basit belgelerdi. E, bunun dışında noterlerde çalışacaksanız noterlere ayrı ayrı gidip yemin ediyorsunuz bu arada. Bir noterde yemin edip hepsini de kullanamıyorsunuz. Ee, Korelilere çok çeviri yapmıştım o zaman, onu hatırlıyorum. Hatta <laughs> bir gün Korelilerle bir çeviriye gittim. Herkes İngilizcesi çok kötü. Orada bir de muhasebeci bir Türk adam da var. Bunlar çat pat herkes İngilizce bildiği için kendi aralarında çok iyi anlaştılar. Sonra da bana geldi şöyle elini omzuma attı, dedi ki sen dedi İngilizcen çok iyi ama dedi işte biz hallettik. <laughs> E, halledersiniz tabii abi, yani benim ağzımdan çıkanları kimse anlamıyor, anlaşamıyoruz ki. Bu arada bu da çok önemli bir şey. Bakın bunları işte zamanla öğreniyorsunuz. Gittiğiniz yerlerde, e, o bulun adaptasyon, uyum sağlamak iletişimde o kadar önemli bir şey ki, e, bunu tercümanlıkta da her daim kullanmak gerekiyor. sekiz dakika olmuş, farkında değilim. Biraz hızlanmam lazım. Ben nerelerde çeviriler yaptım? Kazalar, gemi kaptanları, özellikle yaptığım bir çeviri vardı ama o zaman hükümet görevlisiydim. O yüzden onun ayrıntılarını pek verebilir miyim bilmiyorum. E, gazetelerde çıkmıştı, televizyonlarda bir F B I ajanı çevirisine gitmiştim. F tipine. Çok soğuk bir havaydı. <laughs> Saçma sapan tecrübeler ama yirmili yaşlarda çok abuk tecrübeler yaşadım. Bunlar beni çok rahatlattı ama. Artık girip çık-, çıkamayacağım, hiçbir yer yok falan diye düşünüyordum. Hala da öyle düşünüyorum gerçi. Şimdi buraya aldığım notlara bakıyorum ara ara. E, bir sürü uluslararası bir şirkette çalıştım. Orada da şunu mesela, e, görmüştüm. Yüksek lisans yaparken orada da bir süre çalıştım part-time olarak. Mesela bir gün oradaki, e, müdürlerden biri bir işçiyi yanına çağırdı ve işçiye aslında hiç hoş olmayan şeyler söyledi. Zaten beden dilinden, ses tonundan, konuşmasından her şeyden o kadar netti ki. Ve ben, e, benim ilk defa böyle gergin bir durumda çeviri yapmam gerekiyordu.
Ya, yapmadım. Yani o kadar e, daha yumuşak davrandım. Daha e, çevirmedim. Ama işçinin söylediklerini de çevire, çevirmedim. Çeviremedim değil, çevirmedim. Çünkü iş daha da kötüye gidecekti. Özellikle işçi tarafında diye düşündüm ama Romanyalıydı çevirdiğim müdür ve bana dedi ki, aslında hiç Türkçe konuşmuyor adam ama dedi ki çevirmediğini biliyorum. Lütfen dedi sözcüğü sözcüğüne çevir bunları. Şimdi siz çeviri yaparken e, bütün o ses tonu, e, mimikler, kaş göz her şey aynı olmalı. İşte bunlar hep tecrübeyle gelecek şeyler. Ben size hep yirmili yaşlarda başımdan geçenleri mesela anlatıyorum. Şimdi ben de daha farklıyım bu konuda. E, çok minik minik böyle oradan oraya atlaya zıplaya bilgiler veriyorum. Çünkü hiç vaktimiz yok. Çok uzatmak da istemiyorum. Aklıma gelenleri sadece size söylüyorum. Bir sorunuz olursa tabii ki alt tarafa ya da benim Instagram hesabıma muhakkak bir şeyler yazın. Ben biliyorsunuz her zaman cevap veriyorum zaten. Onun dışında e, benim Özgür diye bir arkadaşım var. Buradan selam olsun kendisine. Hacettepe mütercim tercümanlık mezunu. Çok iyidir alanında. E, tıp kongrelerinde çok çeviriler yapmıştır. Hala gidiyor mu bilmiyorum ama sanırım gidiyor diye biliyorum. E, bu konuyla ilgili bakın. Yani iş yapanlar var ama işinizde gerçekten iyi olursanız, e, sebat ederseniz ve bu konuda ilerlemek isterseniz çok fazla zaten bu konularda e, risk alıp da bu işleri yapmak ya da devam ettirmek isteyen de yok. Bir üniversitenin bir gün bölüm başkanı bana dedi ki, ben dedi seni kadar dedi açıkçası çeviri konusunda dedi hani çok da dedi yapabileceğimi düşünmüyorum. O yüzden de seni bir gün davet edeceğim. Sen dedi bizim şu gün çevirilerimizi yap diye mesela bana bir şey söylemişti. Ben tabii onun o gün e, hangi üniversite olduğunu söylemeyeyim. İyi bir üniversite. Çok tabii onları olmuştum ama tabii onun da biraz daha bana karşı e, alçak gönüllü sözcüklerle böyle yaklaştığını düşünüyorum hala. Ee, sağ olsun böyle güzel sözlerle duymuştum yani hocamızdan. Neyse oradan oraya atlıyorum dediğim gibi. Ee, ama bunun dışında ben e, adli yeminli tercümanlık da yaptım. Bütün tercümanlar toplandık. E, seçilenler ve o seçimden geçenler hani böyle şey sizi aynı gün çağırıyorlar ve mahkemede yemin ediyorsunuz hep beraber ve ben bir boşanma davasına gitmiştim. Beni çok etkileyen bir davaydı. Çünkü e, Türk bir hanımefendiyle İngiliz bir beyefendi boşanıyorlardı ve boşanmak da istemiyorlardı. Hala hatırlıyorum o gün dün gibi. on sekiz sene falan evlilerdi. Sadece ilişkilerini devam ettiremediklerini söylemişlerdi ve oradan o gün beraber çıktılar. İkisi de ağladılar, zırladılar ve ben o gün çok dağılmış durumdaydım. Gördüğünüz üzere bu işleri yapacaksanız tabii freelance, bunlar benim söylediklerim freelance'ti çoğu. Yani ben ya kendim boş kaldığım dönemlerde, boş kaldım derken şimdi yüksek lisans yaptım, tez yazdım, doktora başladı, doktora tezleri şu bu falan derken hep bunlar benim için biraz daha part time devam eden işler oldu. Ancak bunu tabii network yapmak açısından da aslında çok güzel bir iş. Bir de dediğim gibi o biraz daha böyle sizi uğraştırıcı dönemi geçirdikten sonra o e, daha deneyimlen, o tecrübe kazandığınız ve tecrübelerinizin deneyime dönüştüğü yerlerde tadından yenmiyor tercümanlık. Hele bir de bir yerle Aa, anlatırken şu da geldi aklıma. Yine bir arkadaşım İstanbul'da çalışıyor mesela, bir hukuk bürosunda başladı. E, maaşın çok tatmin ettiğini söylemiyor ama tabii asgari ücret de almıyor. Fakat uzun süredir o işi yaptığı için, bir de bunun şöyle bir faydası da var. Mesela uzun süre hukuk alanında çeviriler yaptığı için e, artık oradaki jargona, e, efendim terimlere, e, kalıplara, her şeye alışkın oluyorsunuz. Bu sebeple de ne oluyor? Zamanla işiniz daha da kolaylaşıyor. Daha da güzelleşiyor, öyle diyelim. Bana tercümanlıkla ilgili çok soru soruyordunuz. Ben şu an aklıma gelenleri beş dakikada not aldım. Ee, ben de bu bölümden mezun olmasam da lisans hayatımda edebi çeviri derslerim oldu benim. Ee, İngilizce ve Almanca edebi çeviri dersleri aldım. Onun dışında ben çeviriyle ilgili doktora tezimde, e, hiç çevrilmemiş, e, özellikle Almanca ve İngilizce bazı kitaplardan yardım aldım ki tezin orijinalliğine çok yardımcı olsun diye. Keza öyle de oldu zaten. Ee, onun dışında bilmediğim dillerin de çevirilerini yapmaya çalıştım. Tabii ki e, çeviri programının bir tanesinden de yardım alarak. Çok çok işime şöyle yaradı e, bu çeviri olayı. Yaptığınız işte orijinallik kazansın istiyorsanız yaptığınız işin e, ve bütün o kazandığınız o deneyimi içine böyle eklemek istiyorsanız sadece bu işi yaptığınız zaman değil, bu işin dışında bir şeyler yaptığınızda da o oraya böyle ayrı bir çiçekler, dallar, bir şeyler veriyor. Öyle oraya ayrı bir güzel süslüyor ve e, yaptığınız işin entelektüelitesini, o değeri çok daha yukarı çıkarıyor ve artırıyor elbette yani. Benim söyleyeceklerim sanıyorum şu anda bu kadar. Bir sorunuz varsa lütfen bana yazın. Zaten telefonun kapasitesi de dolmak üzere. Yaşasın. Bence edite falan da gerek yok. Dinlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Pazar günü çektim bunu. İyi pazarlar diliyorum. Instagram'da yazmayı unutmayın. <laughs>